Üçüncü lem'a. Üçüncü lemmada da güneşi misal veriyor. İşte sabahleyin güneş doğduğu zaman bütün dünyadaki her şeyi, Allah'ın yarattığı her şeyi şeffaf, latif, cam şişesi, kristal olarak kabul et. Güneş doğduğu zaman güneşin ışığının cilveleri aynı anda milyarlarca o şeffaf cam şişelerine ne yapar? Yansır. Demek güneşin ışığı, harareti, ışığı, harareti, nuraniyeti ve letafetine medar mazhariyet her bir şeffaf cam şişesinde, kristalde görünür, okunur. Yani mecaz manada her şey güneşin cilvesinden güneşe mahsus bir turra, bir cilveyi kendi mahiyet aynasında gösterir. Bakın şimdi Cenab-ı Hak şems-i ezelidir. Bütün canlı mahlukata ihya etmiş. Hayatı üflemiş. Demek her canlının hayatında tecelli ehadiyet sırrıyla bir hayatın tezahür ve tecellisi var ki ya, hayatı yaratmak, hayatı duygularla teçhiz etmek, hayatı bütün aleme tasarrufat noktasından bütün alemin fevkinde kadir ve kıymetini yükseltmek sebeplerin işi olamaz. Ancak Allah'ın ezeli ehadiyet cilvesini gösteren bir delil ve hüccettir ki, eğer diyor bütün sebepler iktidar sahibi olsa, ihtiyar sahibi olsa, iradesi olsa, öyle de farz etsek, o sikkenin, o hayat sikkesinin ne mislini, ne taklidini, ne münferiden tek tek, ne de müştemiyen hepsini yapmakta nedir? Acizdir. İşte burada tevhid noktasından baktığımızda şu mesele önümüze çıkıyor. Cenab-ı Hakk'ın bahşettiği hayat. Bak, Allah bir çiçeğe hayat vermiş, bir sineğe hayat vermiş. Yani çiçekteki nim hayat, yarı hayat, bir sineğe hayat vermiş. Milyonlarca canlı mahlukatı yaratmış.
Şimdi bu yaratılışta Cenab-ı Hakk'ın nihayetsiz ilmini, sonsuz kudretini, rububiyetine medar kemalatını okuyor ve görüyor muyuz? Görüyoruz. Yukarıdaki misalın ışığında bakınca her şeffaf şeydeki parlayan nur, ziya, ışık ve hararet gökteki güneşe verilmese o zaman ne lazım gelir? Her parlak cam şişesi içerisinde güneşin zat ve mahiyetine medar vasıf ve sıfatları o zerrelerin, o cam şişelerin içerisinde bulunduğunu kabul etmek gerektir. Aynen bunun gibi eğer mahlukatın yaratılması, hayata medar güzellikler, değil mi? Kayyum-ı ezeli, hayy-i baki olan Allah'a verilmezse o zaman her bir hayat sahibinde nihayetsiz bir kudret, nihayetsiz muhit bir ilim ve mutlak bir iradenin varlığını kabul etmek gibi bir cehaletin içerisine insan düşer. Daha açık ifade edersek o zaman her bir hayat sahibinin, her bir hayat sahibinin her bir zerresinin haşa, haşa ya uluhiyeti mutlakaya medar vasıf ve sıfatlarla muttasıf olduğunu kabul etmek gerektir. Ya. Demek ya Allah'ı inkar eden, Allah'ın rububiyetini, Allah'ın hallakiyetini ve her şey üzerindeki sikkelerini, hayat sikkesini, hayata medar vasıf ve sıfatları görmeyen, bilmeyen, anlamayan insanlar o zaman ya her bir sebebe, her bir mahluka bir uluhiyeti mutlaka vasıf ve sıfatını vermiş olacaklar. Üstad diyor, o kafirler tek bir Allah'ı, evet, tek bir Allah'ı inkar etmekle beraber sebepler sayısınca, mahlukat sayısınca ilahları kabul etmeye meslekleri icabınca mecbur kalmışlar. Demek o timsahlar, özetlersek o timsahlar güneşten inikas ediyor. Güneşindir, güneşten geliyor ve güneşi gösteriyor dersek mesele bitti. Eğer bu vasıf ve sıfatlar güneşe verilmezse o zaman ya her bir sineğe, her bir böceğe, daha açıkçası her bir hayat sahibinin Nihayetsiz bir kudreti, bu bir bak, nihayetsiz bir kudreti, muhit bir ilmi ve mutlak bir iradesi olduğunu kabul etmek lazım gelir. Yani açıkçası her bir zerreye, her bir sebebe haşa bir uluhiyeti mutlaka isnat etmek ve sayısız şerikleri kabul etmek mecburiyeti hasıl olur. Üstad bunu ne diyor? Ya böyle bir hüküm, bak böyle bir anlayış ne kadar cahilanedir, ne kadar ahmakanedir, ne kadar gülünç ve batıl bir hükümdür.